Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz, mezun olduğu on dokuz Mayıs Lisesi'nde düzenlenen Pilav Günü'nde Samsun Canlı Haber T V'ye konuştu. Başkan Yusuf Ziya Yılmaz, seneler önce sıralarında oturduğu ve aynı zamanda bando takımının da majörlüğünü yaptığı on dokuz Mayıs Lisesi'ndeki Pilav Günü etkinliğinde bir kez daha duygu yüklü unutulmaz dakikalar geçirdi.
Şu dağları devirden Gökefe vuruldu.
Etkinlik sırasında Samsun Canlı Haber T V mikrofonlarına konuşan Başkan Yılmaz önemli açıklamalarda bulundu.
Biz iki bin on dokuzu önemsiyoruz. on dokuz Mayıs'ın yüzüncü yıl seneyi devriyesi. Tıpkı Türkiye Cumhuriyeti'nin iki bin yirmi üçte yüzüncü yıl e, kuruluş seneyi devriyesi kutlanacağı gibi e, iki bin on dokuzda, yani iki sene sonra da Samsun'umuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüzüncü yıl seneyi devriyesi kutlanacak. Bunun için Atatürk'ün Samsun'a çıktığı Kurtuluş Yolu iskelesi ve Kurtuluş Yolu ve onun etrafı, Atatürk heykeli, Cumhuriyet Meydanı, oradan Mıntıka Palas Oteli'ne kadar o kısmı yepyeni bir e, kentsel tasarım projesiyle yeniden giydireceğiz. Oradaki bütün mobilyaları, peyzajı vesaireyi inşallah önümüzdeki iki senenin içinde değiştireceğiz. Atatürk'ün Samsun'dan Havza'ya kadar, Havza'dan Suluova üzerinden Amasya'ya kadar gittiği güzergahı bir on dokuz Mayıs izleyi, bir on dokuz Mayıs rotası, bir on dokuz Mayıs e, tarih e, açık hava müzesi haline getirmeyi düşünüyoruz. Bu doksan kilometreyi e, bizzat e, bir bölü yirmi beş binlik harita üzerine çizdik. Arazide bizzat e, bu doksan kilometre üzerindeki kilometre taşlarını belirledik. Bunun üzerindeki bütün tarihi sanat yapılarını tescil ettik. Köprüler, menfezler, çeşitli yapıları tescil ettik. Yıkılmış olan hanlar var. O hanları ihya edeceğiz. Onları küçük müzeler haline getireceğiz. Atatürk'ü Samsun'dan Havza'ya kadar götüren bu koridoru bir nostaljik koridor halinde, bir açık hava müzesi haline getireceğiz.